Ayşegül,
Poyraz.
bugün bütün gün beraberiz. Mutluluktan aklını çıldıracaksın.
Çıldırt beni Poyraz. O kadar ihtiyacımız var ki. Aylardır yüzümüz gülmedi be.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Hani bu bizim, şu bizim evlilik konusu vardı ya. Ona diyorum kaldığımız yerden devam etsek.
Ya ben düşündüm de. Acaba biz acele etmesek mi?
Niye?
Ya biz bir adım atmayalım. Tam böyle mutlu olacak gibi oluyoruz ya. İşte o zaman felaketleri çağırıyoruz.
Ya sen hiç merak etme Ayşegül. Ben seni prensesler gibi yaşatacağım. Sen hiç merak etme ya. Oo, Müyesser Hanım.
Poyraz, nasılsın evladım?
Sağ olun efendim, sağ olun. Gayet iyiyim ben. Buyurun geçin, oturmaz mısınız? Buyurun.
Buyurmayacağım evladım. Evimden çıkarsan çok memnun olurum. Üç aydır kira ödediğin yok çünkü.
Üç ay, üç, üç ay mı? Üç ay oldu mu ya o kadar? Geçen ayı ben taktım biliyorum da. Üç ay oldu mu ya?
Polissin, devlet memurusun dedik. Ev verdik zamanında. Ne hapse girmediğin kaldı, ne atılmadın. Yine atılmışsın, doğru mu?
Ya yok, hayır efendim, atılma matılma. Yok, ne atılması ya? İstifa var, istifa. Ben kendim istifa ettim. Müyesser Hanım, ben artık yeraltı dünyasında çalışıyorum. Maaşım var ya, o biçim. Diyorum ben bu binayı komple kapatayım. Komple binayı satın alayım diyorum. Nasıl?
Zevzekliği bırak evladım. Ya kiranı öde ya da evimi boşalt. Hadi iyi günler.
Sen mi beni prensesler gibi yaşatacaksın? Sana kalsa acımızdan ölürüz. Niye ödemiyorsun kadının kirasını?
E yok para, yok.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Söyle.
İstersen kirayı ben ödeyebilirim.
Olur vallahi ya. Olur ya. Oh be. Ayşegül ya. Birazcık da bana da borç verebilir misin kiranın üstüne?
Yuh! Sen de yıkılacak yer arıyormuşsun.
Ayşegül bak bak. Beni maaşa bağla. Sen bana bak. Ben seni seveyim. Bak çok basit. Sigortamı yaparsın. Akbilimi cebime koyarsın. Tamamdır bu iş ya. Ondan sonra hiçbir şey düşünmene gerek yok. Ondan sonra bütün işim gücüm seni sevmek. Ayşegül bak bak. Poyraz Karayel profesyonel aşık. Nasıl? Hem öyle bak sabah sekiz akşam beşi falan da değil. yirmi dört saat seveceğim seni ya. Uyurken bile seni seveceğim. Düşünsene. Acı çekmemi istiyorsan acı da çekeriz. Ama ekstra mesaiye girer. İstiyorsan bak hoppa platonik aşık bile olurum. Ama o çifte maaş olur, haberin olsun.
Yok ya, ben romantik, kibar bir aşık istiyorum.
Heh, İşte tam yerine geldin. Şiir bizde, roman bizde, ses bizde, gitar bizde, şarkı, türkü desen hepsi komple bizde zaten. Ben sana ne diyorum bak, benden iyisini bul, ben kendi kendimi iade edeceğim ya.
Ben en iyisi diğer mağazalara bak.
Dur, dur. Hı. Sana yüzde yirmi indirim. Artık daha da ne diyeyim ya, yüzde yirmi indirim. Sen diğer mağazalara gitsen de kendi bedenine uygun bir şey bulamazsın zaten.
Gel buraya, gel. Benim, benim fakir ama gurursuz aşkım benim, gel.